Oğlak yükselen Oğlak, merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Kamelya. Evet, Kasım ayı bakalım sana neler getirecek. Sen bir değişimin eşiğindesin, dönüşümün eşiğindesin, hayatında bazı şeyler değişecek. Buna yönelik bir açılım yapalım, enerji açılımı ve kehanet kartını da çekelim. Halen beni takip etmeyenler varsa aranızda aşağıdaki ücretsiz abone ol butonundan lütfen kanalıma abone olsun. Yanındaki zil bildirim işaretini de açsın. Her yeni videomdan haberi olur böylelikle. Ve güzel beğeni ve yorumlarınızı da lütfen video altına bırakmayı unutmayın. Oğlaklar, şimdi Plüton e, retro yapıyordu. Sizin burcunuzda bitti. İleri konuma geçti. Size bazı fırsatlar sunacak. Hayatınla ilgili bakalım Kasım'da nasıl enerjiler altında olacaksın. Lütfen retroları sevin. Şimdi bu geçtiğimiz yaz döneminde Haziran'dan başlayan süreçte sizi bayağı zorlayan aşamalardan geçtiniz. Retro bitti. Bununla da ilgili zaten kanalımda video mevcut. İleri doğru hareket ederken diyor ki sen dönüşüme direnen bir yapıda mısın yoksa dönüşümü kabullenen bir yapıda mısın? Kasım size neler getirecek? Bir görelim bakalım. Evet. Oğlak yükselen Oğlak. Bakalım Kasım'da neler yaşayacaksın Oğlaklar. Evet Oğlaklar. Bazılarınız bayağı bencil. Bilinçaltı acayip hareketli. Onu söyleyeyim. Şimdi bazı oğlakların maddi finans konusunda fırsat ele geçireceğini şimdiden net söyleyeyim. Ayrıca bazı oğlakların dedim ya bencillik seviyesi fazla artacak. Egonuz yükselecek, tavan yapacak aslında. Ee, bazılarınız bunu hak ediyor çünkü çok başarılılar. Finansal anlamda, eğitim anlamında zekisiniz, olgunsunuz, atılımlarınızı ona göre yapıyorsunuz ve hak ediyorsunuz. Eğitim almak isteyenler varsa bu konuda Kasım size bir fırsat sunacak. Ee, ve siz bu fırsatın içerisine giriş yapacaksınız. Eğitim, öğretim, öğretmenler arasındaki iletişim, diyalog bir şekilde Kasım ayında hayatınıza akıp gelecek.
Duygusal anlamda güzel fırsatlar yakalayacaksınız ve kendi hayatınızın lideri olmak isteyeceksiniz. Şimdi bazılarınız iş yeri açmak isteyecek görüyorum. Kendi ticaretimi yapayım, kendi iş yerimin başında olayım. Bazılarınız bir şirkete genel müdür, C E O olabilir. Bu zaten meziyetlere sahipsiniz. İşte bir anlamda bazılarınız da böyle patron konumunda olacağını, kendi hayatının, kendi işinin kontrolü altında tutulacağını görüyorum. Bunu başarıyla siz halledersiniz. Zaten güçlüsünüz, kuvvetlisiniz. Sezgilerinize güvenmelisiniz. Özellikle cesaret enerjisinin hayatınıza Kasım'da aktığını görüyorum. Cesur olacaksınız. Kendi hayatınızın başlangıcının içerisinde aslında yepyeni bir hayatın içerisine gireceksiniz. Bir başlangıç yapmıştınız geçtiğimiz aylarda ya da yılda. İşte bununla ilgili olarak bir adım ileriye gitmeye ve hayallerinizi gerçeğe döndürmeye avantajı elde edeceksiniz. Bazılarınızın geçmişte yaşadığı kayıplardan aslında artık kurtulacağını, yeni bir yere taşınacağını, yerleşeceğini, yeni bir işe gireceğini ama burada korunma ihtiyacı sanki sığınma gibi, bazılarınızın başka yere göç edeceğini ve sığınma altında duygular içerisinde kullanmak isteyeceğinizi, hayatınızı daha iyiye götürmek için iyi eğitimlere yöneleceğinizi ve bu eğitimlerin aslında biraz yorucu bir tempo içinde olacağını da söyleyebilirim. Kasım ayında biraz istirahat edebilirsiniz. Yorgunluk, yol yorgunluğu, belki verilen çabaların karşılığını almak için biraz da istirahat aslında sizin için uygun olabilir. Eğitim almak isteyenler diye özellikle söylüyorum çünkü oğlakların kendini sürekli bilgiyle donatması gerekiyor bu aralar. Eğitim hayatınıza akacak, gelecek ve ayrıca siz e, yoğun bir e, öğrenme dönemi içerisine gireceksiniz. Hayat size bir şeyler öğretecek aslında Kasım'da. Evet, taşınma var. Oğlakların çoğu yer değiştirecekler aslında ve yeni bir başlangıç yapacaklar. Her yeni yapılan başlangıçta unutmayın ki acemi durumda kalabilirsiniz. O yüzden de özellikle böyle etrafınızda e, fikirlerine değer verdiğiniz biri varsa onun söylediklerini de lütfen göz ardı etmeyiniz. Kasım ayının on ikisi olabilir. Aktif olan enerjiler on iki aya, yani bir seneye yayılacak enerjiler olacak hayatınızda. Artık taşlar yerinden oynadı ve siz harekete geçtiniz. Ee, hayatınızın uzun bir yolculuğa çıkacağını görüyorum. Bundan sonraki evresinde yeni bir hayata yelken açacak bazı oğlaklar, onu söyleyeyim.
Krediler, nakit para gelişi, destek alışı Kasım'da hayatınızda olacak aslında bakacak olursanız. Hayırsever kişilerden görülecek destekler hayatınızda olacak aslında. İşte bu arada siz yorgun düşebilir, dinlenebilirsiniz ya da önünüzdeki üç dört aylık dönem için yorucu bir tempo içerisinde de hayat sizi yerleştirebilir. Çünkü kendi hayatınızın kontrolünü ele almak isteyeceksiniz. E bu da kolay değil. Verdiğiniz bir kararı da aslında Kasım'da uygulamaya başlayacaksınız. Eğitim, para, aşk, e, ego, bencillik, duygusal keyif. Evet, biraz yorgunluk ama hayatınız daha iyiye gidecek ve kesin ve kesin çoğunuz yer değişimine gideceksiniz. Bakalım şimdi oğlakların alacağı mesaj nedir? Kehanet kartımızda. Evet, oğlak yükselen oğlak. Bakalım Kasım'da alman gereken mesaj ne? Satürn Retrosu, e, biliyorsunuz yönetici gezegeniniz. Sizin aynı zamanda ruhuna karşı taleplerimi azaltıyorum. Mantıklı davranacaksınız. Zaten mantıklı bir insansınız ama bazı içsel böyle dürtüleriniz var sizin. Sizi bazen ele geçiren, işte o ruhsal tetikleyen, sizi biraz raydan çıkarmaya çalışan duygulara karşı taleplerinizi azaltacaksınız aslında bakacak olursanız. Daha biraz daha kafanıza yatan projelerde, işlerde, atılımlarda bulunacağınızı, işte ruhunuza içten gelen bazı talepleri de direneceğinizi, dur, sus bir dakika, mantığımı dinlemeliyim bu yolda diyeceğiniz bir döneme geleceksiniz sevgili oğlaklar. Evet, ben oğlakları çok severim ve herkesin hayatında eş, dost, akraba, ahbap bir şekilde bir oğlak olmalı kesinlikle. Evet, sizden bir tane var. Unutmayın, siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. O yüzden de lütfen dikkatli olun. Sevgilerimle şifalar olsun.